Dolayısıyla bu müdahalede hayatlarını kaybeden tüm Mehmetçiklerimize, mücahitlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Tüm kahramanlarımıza, tüm gazilerimize de minnet ve şükran duygularımı ifade etmek istiyorum. Şunu da belirteyim, bu harekat hiç kolay bir harekat değildi. Şimdi bildiğiniz gibi bunun 50. yıl dönümünü hep birlikte kutlamaya hazırlanıyoruz. Hiç kolay bir harekat değildi. Çünkü 11 yıldan fazla, 1963'ten 74'e kadar 11 yıl Rum Yunan ikilisi acaba beş parmaklara nasıl yerleşir, nasıl mevziler, nasıl bir olası durumda Türk çıkartma gemileri adaya gelecekse bunlar nasıl püskürtülür şeklinde planlar, programlar yapılmış. Çok sayıda roket ve benzeri bir takım silahlarla oradaki yapıyı kendi lehlerine güçlendirmişler ama tabii neticede güçleri yetmez. Hamdolsun Türkiye'nin çıkartma gemileri 20 Temmuz 1974 sabahında çıkartma plajından yüzlercesi hem havadan hem karadan gelenlere buluşmuşlar, denizden gelenler. Ve bu harekat çok başarılı olmuş. Biliyorsunuz ikinci harekat 14-16 Ağustos arası. 20 Temmuz'dan sonra 22 Temmuz'a kadar devam eden savaş 22 Temmuz'dan 14-15 Ağustos'a kadar orada silah ateşkes oluyor. Ve orada işte yine Türkiye devrededir. Türkiye diplomatlarıyla ve bizim o zaman Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş'la Avrupa Birliği'nde çeşitli farklı merkezlerde bu meseleye nasıl çözüm bulabilir şeklinde istişareler devam ederken nüfus mübadelesi yapıyor. Ve bu anlaşmaya bağlı olarak tüm Rumlar güneye gidip yerleşiyor. Tüm Türkler kuzeye yerleşiyor. Ve bugünün yapısı işte o 1975'te alınan karar sonucu itibariyle bugünkü yapı ortaya çıkmış oluyor. Yani geçmişe baktığımızda çok yaşananlar var. Çok kararlar var.
Sayın Cumhurbaşkanım, Kıbrıs'ta eşit egemen iki devletli çözüm içeriği nedir? Kıbrıs Türk halkı açısından da bu gerekçeler nedir?
Şimdi tabii bunun ayrıntıları çok geriye gider ama neyse de 1960 Anlaşması'nda az önce ifade ettiğim gibi Sayın Fatin Rüştü Zorlu ve Sayın Başbakan Adnan Menderes büyük katkıları ve gayretleri var. Orada ifade edilmektedir. Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Kim kuruyor? İki eşit kurucu ortak. Biri Kıbrıslı Türkler, biri Kıbrıs Rumlar. Şimdi nüfus oyunlarıyla işte onlar daha fazla, biz daha az. Bu öyle bu konuda önemli olan bir değerlendirme değildir. Çünkü bu konudaki önemli olan mesele her halkın kendi geleceğini tayin etme hakkı vardır. Kıbrıs Türkler Kıbrıs Rum'dan farklıdır. Kıbrıs Türkler elhamdülillah Müslümandır. Türkçe konuşur, tarihi başkadır, kültürü başkadır, örf, adet ve gelenekleri başkadır, görenekleri farklıdır. Dolayısıyla o anlamda hiç tartışmasız bütün dünya da bunu kabul eder konuştuğumuzda. Bu Kıbrıs'ın kuzeyindeki Türk devleti Adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve dolayısıyla her türlü bunları başarabilecek bir kapasiteye gelmiştir.
Sayın Cumhurbaşkanım, az önce yine Kıbrıs'ın haklı davasında yürekli insanlardan bahsettiniz ve bu noktada Kıbrıs Türk halkının haklı davasında Türk dış politikasının öncelikleri arasında bulunuyor. Bu noktada Türkiye tüm kurumlarıyla, dış politikasıyla her zaman KKTC'nin yanında. Bu noktada uluslararası arenada bu destek size nasıl bir motivasyon sağlıyor?
Bizim o çok önemli bir motivasyon kaynağımızdır. Çünkü bizim şu anda uluslararası tanınırlığımız olmadığı için bizi tek tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin giderek artan ağırlığıyla, kendi yatırımlarıyla, ekonomik bir takım başarılarıyla ve milli savunma sanayisindeki bu son derece isabetli yatırımlarıyla, elini güçlemesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de tabii sahip çıkma noktasında daha fazla bir başarısı vardır. Çünkü artık Türkiye Cumhuriyeti ve saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir eşiği aşmış ve çok daha önemli bir noktadadır. Dünya şeyine baktığımızda, ülkelerin vaziyetine. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan her yerdedir. Her yerde liderini göstermektedir. Her yerde güçlü mesajlar vermektedir. Ve haliyle Kıbrıs Türk'ünü de yanında taşıyor. Ben buna yürekten inanıyorum. Sık sık kendisiyle bu toplantıda buluşuyorum ve görüyorum. Oradaki gerçekten bize olan sevgisini, saygısını ve Kıbrıs Türk'üne her zaman sahip çıktığı gibi bundan sonraki süreçte de sahip çıkmaya devam edeceğini görüyorum. Nitekim bugün sabah tarihi verebilirsiniz. Bugün yayın devam ediyor tabii ki ama yayın daha sonra yayınlanacak, tarihi düzeltirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'ne hareket öncesi Sayın Cumhurbaşkanı basın toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletler Teşkilatı'nda eşitlik temelinde oradaki statüsünün hatta tam üyeye yükseltilebilmesi için Türkiye Cumhuriyeti elinden gelen gayreti gösterecektir. Ve Cumhurbaşkanı Tatar'ın o toplantılarda diğer Türk devlet başkanları yan yana oturması için her yerde, her koşulda Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek Cumhurbaşkanı, diğer Dışişleri Bakanı, gerek Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanımızı hepimiz bu görevi sonuna kadar yürüteceğiz şeklinde açıklaması vardır. Yani Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yanındadır. Türkiye Cumhuriyeti artık federal temelde bir anlaşmanın olamayacağını, çünkü 50 yıldır ortaklık cumhuriyeti için yapılan bütün müzakerelerin hep boşa çıktığını, bir netice vermediğini, zaman kaybına uğradığını bunu bilmektedir. Ve dolayısıyla artık bir anlaşma yoksa ortaklık cumhuriyetiyle değil, çünkü ortaklık içerisinde Kıbrıs Türk'ü özden gelen 1960 anlaşmaları ruhuyla Kıbrıs Türk'ünün kendi her türlü hakkıyla ve hukukuyla var olmasının mümkün olmadığını, artık o federal sistemde anlaşmalar özellikle Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne alınmasıyla bir bakıma Kıbrıs Rumların daha egemen olacakları, Kıbrıslı Türklerin de bir azınlık statüsüne indirgenecekleri Bir hedefi yakalamaya çalışan güneydeki zihniyetle bizim herhalde artık masada oturup da böyle zaman harcamamızın da pek anlamı kalmaz. Ama ben yine de eşit şartlarda görüşme ve diyaloğu açığım. Onu da burada söylemiş olayım. Ama netice itibariyle bizim yeni siyasetimiz milli bir siyasettir. Ve bu milli siyasette Kıbrıs'ın kuzeyindeki bağımsız Türk devleti jeopolitik, jeostratejik her türlü hakkı ve hukuku ile, deniz yetki alanları ile, karasuları ile ve buna benzer bir takım farklı deniz hukukunda olan kavramlarla elini ve pozisyonunu güçlendirmeye çalışan ve bu noktada gerçekten son aylarda da gördüğünüz gibi bir başarı ortaya koyabilen bir Kıbrıs Türk tarafı vardır. Onun için Kıbrıs Türk tarafının artık bu saatten sonra geri federasyon temelinde bir anlaşmaya razı olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü hep anlatmaya çalışıyorum. Federasyon temelinde bir anlaşma Türkiye'nin buradan çekilmesini, Türkiye'nin garantörünün son olmasını da beraberinde getirecektir. Bunu Türkiye ve bizler asla kabul etmemeliyiz. Yani baktığımızda geçmiş sürece nereden nelere geldik? Maraş açılımı büyük bir başarıydı. Maraş açılımı ile oradaki ata toprağı, vakıflar mallarına ait binalar ve arsalar, kamu düzeni, her şey bir kere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir kazanımı olmuştu.
Sayın Cumhurbaşkanım, az önce <clears throat> cümleniz arasında geçti. Geçtiğimiz günlerde de Şuşa'daydınız, geldiniz Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci üye olmasıyla birlikte anayasal adıyla elde ettiği bir kazanım oldu. Bu noktada KKTC'nin daha çok tanınması, dünya kamuoyunca ve birçok devletler tarafından tanınmasında bu aşamada bundan sonraki yol haritanız nedir ve Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili düşüncenizi birkaç.
Vallahi tersten başlayayım. Türk Devletleri Teşkilatı çok sayıda Türk devletinin üye olduğu ve aralarındaki her türlü münasebetin, bağların, kültürel aktivitelerin, ekonomik aktivitelerin hepsinin uyum içerisinde bir Avrupa Birliği'nde olduğu gibi o şekilde örgütsel bir yapıda bütün bu potansiyel gücün ve kapasitesinin birleştirilmesiyle çok daha başarılı bir ülkeler topluluğu ortaya çıkacaktır. Bu ülkeler topluluğu dediğimizde işte bugünün coğrafyasına baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'dir, Kazakistan'dır, Özbekistan'dır, Azerbaycan'dır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir ve diğerleriyle burada bir başarı öyküsü vardır.
Sayın Cumhurbaşkanım, son olarak Kıbrıs Türk halkının seçilmiş bir lideri, bir Cumhurbaşkanı olarak Kıbrıs'ın geleceğiyle ilgili bir tahayyül, tasvir etseniz neler söylemek istersiniz?
Ben her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne inanan, Kıbrıs'ta iki devletli çözümü savunan ve Kıbrıs'ın kuzeyindeki gelişmelere baktığımızda bunların da hiç küçümsenemeyecek derece olduklarını, gerek inşaat sektörü, gerek turizm sektörü, gerek üniversiteler, gerek diğer hizmetler sektörleri hepsinde büyük bir başarı var. Kıbrıs Türk'ün geleceği kendi devletinde yatar. Eğer bu devlet ortadan kalkarsa ve Kıbrıs Cumhuriyeti, yani Yunanlıların orada hakim oldukları bir ortamda Kıbrıs Türklere eşitlik temelinde bir yaşam vermezler, vermeyeceklerdir. Dolayısıyla biz eşitlik temelinde onursal ve onur Onurlu bir yaşamı tercih edersek ki bize yakışan odur. O zaman işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha da fazla kabul görmesiyle bu olabilecektir diye düşünüyorum. Türkiye'siz bir çözüme ulaşmak mümkün değildir. Türkiye tarihten gelen kendi hakkı ve hukukuyla bu ülkenin, evet, bizlerin ana vatanıdır. Aynı zamanda bu bölgenin, çünkü sadece 40 mil uzaklıkta, yani Girne'den sabah kalktığınızda net dağları görebiliyorsunuz. Onlar da bu tarafa baktığında Toroslardan beş parmakları görebilirler. Yani bu kadar yakınlık ancak burada olur, işte buradadır. Ve dolayısıyla Türkiye ile bir entegrasyon süreci yaşıyoruz. Bir taraftan ambargo ve izolasyonlar bizleri durdurabilmek için, bizlerin gelişmesini engellemek için. Bir taraftan da bize kucak açan, bize her türlü desteği veren bir anavatan Türkiye Cumhuriyeti vardır. Dolayısıyla zaman zaman orada da bulunmak ve mesaj vermek önemlidir diye düşünüyorum.